Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dünya yüzünde gördüğünüz her şey kadının eseridir sözünü hatırlatarak kadına yönelik her türlü şiddet ve sömürüye hayır diyorum. Sayın Başkanım, değerli milletvekilleri, iki bin yirmi beş yılında yaşadığımız zirai don felaketi altı buçuk milyar topraklarımıza zarar vermiştir. Bu yüz doksan bin dönümlük alandaki zararın devletin verdiği beş altı bin lira ile telafi edilemeyeceğini hepimiz biliyoruz. Don ve fiyat şokundan etkilen bölgelerde üreticisi çiftçilerimizin iki bin yirmi beş yılı sulama bedellerinin, tarım bağkur primlerinin bütçeden verilmesini talep ettik. Ama ne acı ki hükümet buna duyarsız kaldı. Yine Tarım Kredi, Ziraat, Vakıf ve Halk Bankası zirai borçlarının da iki yıl faizsiz ertelenmesini söyledik ama yine o sesle duyulmadı. Maalesef bu haklı talep her daim AK Parti iktidarından geri dönmektedir. Tokat iki yüz elli rakımdan bin iki yüz rakıma kadar değişen bir coğrafyaya sahip. Tarsım teminat başlangıcını bir Mayıs sayıyor. Bu da bölgemizde çiçek açmadan sigorta yok defansına takılarak çiftçiler perişan olmaktadır. Ve bunun yanı sıra hububat ve yağlık, ayçiçek gibi ürünlerin de don kapsamına alınmasını istemektedirler. Kapsam dışı bırakılan dönemler için alınan primlerin de üreticiye geri iadesi gerekmektedir. Hayvancılıkta da tablo iç açıcı değil. Çoban desteğini yüz küçükbaş anaç koyundan yüz elli kuzu oğlak şartına bağlanması bölgemizde ortalama yüz baş olan sığır, e, koyun keçi varlığı olan çiftçileri rahatsız etmektedir. Yani iki yüz baş koyun ve kuzuya çıkarması gerekiyor. Bu da bölgemizde zordur. Dolayısıyla destek almayın diyor. Bu talepten geri dönülmesi gerekiyor. Ziraat Bankası küçükbaş hayvan için yedi bin beş yüz lira destek veriyor. Arkadaşlar yedi bin beş yüz liraya koyun kuzu yok. Bunun en az on beş bin lirayla bu bütçede güncellenmesi gerekiyor. İşçi ve memur yedi bin iki yüz günde emekli olurken çiftçi dokuz bin günü bekliyor. Or çarpıklığında düzeltilmesi gerekiyor. Köyde yaşayan kadınların, aile tarımının lokomotifi anaların güvencesini, yani tarım sigorta primlerini devlet yatırmalıdır. Bölgemiz son zamanlarda Toprak Mahsulleri Ofisi'nin bir el atmasıyla birazcık canlandı. Ve ne oldu?
Artova'da, Zile'de ve diğer ilçelerimizde buğday alımına başladı. Var olan Artova ve Zile ofislerinin güncellenerek günün ihtiyacına cevap verecek hale getirilmesi gerekiyor. Yine Kelkit Vadisi'nde Erbaa, Niksar, Taşova hattında tesisli bir toprak mahsulleri ofisi ajans müdürlüğünün kurulması gerekiyor. Tokat'a mutlaka olmayan bir lisanslı deponun da getirilmesi gerekiyor. Hububat ve yağlık ayçiçeği gibi ürünlerde mutlaka bölgede teşvik kapsamında hak ettiği noktaya çıkarılmalı. Çiftçi artık söylemekten biz bıkıp usandık. Tarım bakanları da kulaklarına tıkaç koydular. Yani artık ÖTV'siz, K D V'siz mazot ve önceden hazırlanıp bu aylarda ifade edilmemiş taban fiyatı olmadan toprağa dönüp yüzü bakası gelmiyor. Erbaa ilçemizde dört yüz altmış dönüm serada, yüz dönümü de açık alanda üretim yapan Erbaa Süs Bitkileri Birliği bir dönüm seradan yıllık altı yüz bin liraya yakın gelir elde etmektedir. Niksar'da Kelkit Irmağı kenarında devlet su işlerinin ıslah ettiği iki bin beş yüz dönümlük birinci sınıf tarım arazisinin mutlaka sera ve çiçekçilik ihtisas organize sanayi bölgesi olarak planlanması, köylerin ortaklaşa kuracakları kooperatiflerle ülkemize yüksek katma değerli üretim yapan bir üs haline dönüştürülmesi gerekiyor. Tokat artık tarıma dayalı ihtisas O S B talebinin dikkate alınıp hak ettiğini görmekteyiz. elli bir ilde mücadele eden yerel parlamento dediğimiz İl Genel Meclis üyelerinin özlük haklarının bu bütçede görüşülerek çözüme kavuşturulması gerekiyor. Tokat önceden de sık sık ifade etmiştim. Adeta maden şirketlerinde parsel parsel bağışlanmış gibi verilmişti. Yetmezmiş gibi iki gün önce yine Almus ilçesi Çilhane Köyü yaylasında, Çamköy yaylasında yeni bir dördüncü grup maden aratma ruhsatı vererek hem doğamızı hem de çiftçilerimizi rahatsız etmektedir. Bu tabloların bu coğrafyada yaşanmaması gerekiyor. Yine yıllardır tekrar etmekten bizim usanmadığımız Tokat'ı Samsun'dan güneye bağlayacak olan Zile Amasya yolu, devamında Yozgat, Kapadokya, Mersin limanına gidecek Zile Çekerek yolu on sekiz kilometre dikkate alınmalı. Pazar Zile otuz kilometre, Tural üzerinden Erbaa'ya bir yol, Topçam üzerinden yine Erbaa'ya bir yol ve kazalarıyla hepimizin yüreğini inciten Reşadiye bir alt geçit, şehre de ikinci bir köprü kaçınılmaz diyoruz. Ve diyorum ki bütün bu talepleri dikkate almayan iktidar grubuna Sümmanim der.